Şimdi kendimden başlıyorum. Bir dakika, rengi bir göreyim diye yaptım. Ay ne yapıyorum ben ya? Neyse, şimdi şunu büyüteceğim. Nasıl? Okey, tam istediğim gibi. Şimdi ilk olarak normalde elimi hiç kaldırmadan burayı aynı açıklıkla ad yazıyorum arkadaşlar. İsteyenin adını yazabilirim. İstediği renkle, yani açık yeşil olabilir. Soft yeşil falan ton belirtebilirsiniz.